Arkadaşlar hoş geldiniz. Sportoto programındayız. kırk üçüncü haftanın maçlarıyla karşınızdayız. kırk üçüncü hafta maçları yine zorlu müsabakalar bizleri bekliyor ama geçtiğimiz hafta neler oldu? Geçtiğimiz hafta yine ortalığı toz duman ettiler. Ne on beş, on dört, on üç hiçbirisi yok memlekette. Yani bir tane maç daha ters gelse on iki bile olmayacak durumdaydı. Ya olmaz tabii çünkü Başakşehir sahasında on kişi kalan Adana Demirspor'a karşı e, kaybetti. Nasıl kaybetti? İlk yarısını önde kapattığı maçı kaybetti hem de kendi sahasında ve Adana Demirspor ikinci yarıyı komple on kişi oynamasına rağmen. Yani orana bakın, ilk yarı bir maç sonucu iki, e, paraya bakın. E, Fenerbahçe Hatayspor'a, Beşiktaş kendi sahasında Rizespor'a kaybederse, Avrupa'da Lazio, Liverpool, Verona maçları e, patlarsa tabii ki ortalık zaten toz duman olacaktı. Son hafta yine sürprizli e, bir hafta olabilir arkadaşlar. Geçtiğimiz haftadan bir yaklaşık elli milyon devirli, işte bu hafta bir o kadar da e, eklenecek. Yani artık havuzdaki parayı siz düşünün. Yani hasta işi bir para var havuzda. E bu da insanların E, tabii ki ağızlarını sulandırıyor, hayaller kurduruyor ama gaza gelmeyin arkadaşlar. E, borç almayın, yani borca girip de bu oyunu kesinlikle oynamayın. E, özellikle genç kardeşlerime söylüyorum. Şimdi e, onlar işte tabii ki hayal kuracak herkes kurduğu gibi. Onlar mutlaka e, yapmak isteyecekler, başarmak isteyecekler. Bunun için e, farklı yollara başvurabilirler. İşte e, borçla oynamaya kalkabilirler. Kesinlikle yapmayın yani arkadaşlar, o işler öyle olmuyor. Yani göründüğü gibi değil. Günün sonunda bir bakmışsınız, kaybeden siz olmuşsunuz, içeriye girmişsiniz. Yani kendinizi üzmeyecek miktarlarda oynayın. Zaten bunun olayı bu. Bunu sadece zevk haline getirin. Bununla bir mücadele içine girmeyin. Yani Spor Toto'yla bir savaş halinde olmayın. Kaybedersiniz. Kaybeden siz olursunuz. Uyarayım arkadaşlar. Bültende bu haftadan itibaren ufaktan artık İskandinavya'ya giriyoruz. İskandinavya'ya kayıyoruz arkadaşlar. Yaz bülteni başladı. İşte İsveç, Norveç, Finlandiya ligleri, bu liglerle yaz boyu içli dışlı olacağız. Artık bu haftada İsveç Ligi ile başlıyoruz. İki tane maç var bu hafta bültende İsveç Ligi'nden. Çok hoşumuza giden zamanlar değil tabii ki. Yaz aylarında pek böyle tanımadığımız ligler, en azından çok kaliteli olmasa bile kendi ligimiz yani izleyebiliyoruz ama kalkıp da işte İsveç Ligi'nde herhangi bir maçı açıp da izlemişliğimiz yok ya da Finlandiya Ligi. Ya bu maçlardan artık başarılı olmaya çalışacağız. Bakalım maçlarımıza geçelim isterseniz. Ancak her zamanki gibi kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca şu an beğeni butonuna basarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Beğeniler bizim için çok önemli arkadaşlar. Sadece moral motivasyon açısından çok önemli. Yani bu desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Şu an için beğeni butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Hepinize yapmış olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. İlk maçımız Adana Demirspor Gaziantep maçı. Geçtiğimiz haftanın sürpriz takımı Adana Demirspor. Başakşehir'e karşı maçın ikinci yarısını on kişi oynamasına rağmen biraz önce söylediğim gibi kazandı. Kazanabilir mi? Kazanamaz kardeşim.
Yani mevcut koşullarda Adana Demirspor e, deplasmanda Başakşehir'e karşı oynuyorsa ve ikinci yarısını komple on kişi oynadıysa kazanamaz. Maç ilk yarı bir e, maç sonucu iki oldu. Olur mu? Olmaz ama oldururlar. Oldurdular da. E, şimdi bu maçta denersin, Adana Demirspor denersin. Antep gider işte üç tane atar. İşte Adana Demirspor'un bir önceki iç saha maçını biliyorsunuz. Hatayspor'la oynadılar ve beş tane yediler Hatayspor'dan. Ama sonra gidip de Başakşehir'i deplasmanda yenebildiler. E, oluyor bunlar. Bunlar olacak. Hele sezon sonu olduğu için daha sık göreceğiz. O yüzden sürekli denemek zorundayız. Denememiz lazım. E tabii bu bir yandan da bütçe meselesi. Yani her maçı deneyemeyeceğimiz için e, bazı maçlarda deniyoruz ama bütçemiz olmadığından dolayı e, hepsini deneyemiyoruz. Yani burada tek almak e, tabii ki riskli. Şimdi Antep'in de maça e, rotasyonlu başlama ihtimali olabilir. Yani bunun garantisi yok ki iki üç tane genç de başlarsa e, tabii ki işler e, değişir. Onu da bilmiyoruz. Ona da bakmak gerekiyor. E, son hafta her şeyi hesaba katmak lazım arkadaşlar. O yüzden benim bu maçtaki tercihim bir iki. E, ben bu maçta bir galip çıkar diye bekleyeceğim. Diğer maçımız Alanyaspor Sivasspor. E, bay haftasından sonra oynadıkları altı maçta sadece e, bir kere kaybetmiş olmaları ve son iki deplasman maçından iki kritik galibiyetle dönmüş olmaları Alanyaspor'u ligde tuttu. Evet, son haftalarda yapmış oldukları sıçrayış çok önemli ama kadroya bence kesinlikle takviye lazım. Yani önümüzdeki senede mevcut kadroyla devam ederlerse işleri daha zor olur. Çünkü e, bu sezon biliyorsunuz Demirspor'la Hatayspor erken e, lige havlu attılar. O yüzden sadece iki takım aranıyordu ligden düşmek için. E, Sivasspor ve Bodrumspor oldu. E, önümüzdeki sene e, bence topun ağzında Alanyaspor olabilir eğer e, takviye yapmazlarsa. Mesela bir Ahmet Aslan'ı hatırlayın. Alanyaspor'un e, iki kere geldi gitti Alanyaspor'a. Eğer geldiğinde de iyi işler yaptı. Net golcüydü adam. E, onun gibi bir golcü lazım bir kere Alanyaspor'a. E, onun dışında Oğuz Aydın'ın yeri de olmadı. Onun eksiğini çok hissettiler bu sezon. Geçtiğimiz sezonu e, nerede bitirmişlerdi? Bu sezon e, yerleri ortada zaten. Son haftalardaki yapmış olduğu çıkışla ligde kaldılar. Mutlaka önlemi alacaklardır onlar da. E, Sivas karşısında e, eksik oyuncuları var. Son e, geçtiğimiz haftaki maçta e, önemli isimleri sınırdaydı ve kart cezalısı durumuna düştüler. Onlar olmayacaklar ama ben yine de sahalarında e, kaybedeceklerini düşünmüyorum. Alanya Sivas maçındaki tercihim de bir sıfır arkadaşlar. Antalyaspor Trabzonspor üçüncü maçımız. Mayıs ayında Türkiye Kupası finali dahil çıkmış olduğu beş maçı da kazanamayan bir Trabzonspor var. Evet, e, revizyon şart. Zaten bugün gibi ortada mücadele etme şansı yok zaten mevcut koşullarda Trabzonspor'un e, İstanbul takımlarıyla. E, mümkün değil. Fatih Tekke bir sistem, bir alışkanlık e, aşılamaya çalışıyor ama bunu e, bu oyuncu grubuna yapması, bu oyuncu grubuna katması imkansız zaten. Samsun maçından e, yedikleri hatalı goller sonucu bir puanla ayrıldılar. O maçta sakat oyunculara bir de cezalılar eklendi. Şimdi Antalyaspor deplasmanında Nwakaeme, Çam ve Mendy cezalı olduğu için oynayamayacak. Antalya maçında farklı bir on bir görebiliriz. Antalya'nın da son Eyüp maçında Van de Streek ve Larsson gibi oyuncuları ilk on sekizde yoktu. Emre Belözoğlu o maçta işte on altı yaşındaki, on dokuz yaşındaki genç kardeşlerimizle e, oynadı. Onları oyuna sonradan soktu. E, bu maçta da görebiliriz böyle hamleler. Benim bu maçtaki tercihim sıfır arkadaşlar. Ben Trabzonspor'un e, kazanabileceğini düşünmüyorum. Çünkü artık onlarda o mental yok. Antalya'da da çok güvenmesem de iki takım da yenişemez diye düşünüyorum ve Antalyaspor Trabzon maçındaki tercih olarak e, ben risk alıp sıfır dedim arkadaşlar. Bodrum Beşiktaş maçı. Beşiktaş bildiğimiz gibi hani dedik geçtiğimiz haftaki programda üçüncülük şansı var. Samsun Trabzonspor deplasmanına gidiyor. Eğer Rizespor'u yenerse üçüncü sıraya oturacak dedik Beşiktaş için ama yok. Yok abi, Beşiktaş'ta bu sene yani büyük maçlar haricinde yıldızımız pek tutmadı. Biz ne dersek tersi oldu. E, çoğunlukla bu böyleydi zaten. E, Beşiktaş taraftarı da zaten bunun farkında. Sportoto oynayanlar da farkında. Beşiktaş'a e, biz ak dediysek Beşiktaş kara dedi. Yani bu kadar terstik birbirimize. E, geçtiğimiz haftaki Rize mağlubiyetine şaşırdık mı? E, hayır. E, bütçe olsa zaten her maçı e, kapatılacak bir takım Beşiktaş. Neyse ki sezon bitti. Üçüncülük şansı hala devam ediyor ama buradan e, artık Samsunspor'un da ben bırakacağını düşünmüyorum. E, dedik ya bütçe olsa her maç e, kapatılacak bir takım ama bende bütçe yok. O yüzden bu maçta e, mecbur tek iki aldım arkadaşlar. Beşiktaş galibiyeti. Fenerbahçe Konyaspor maçı ile devam ediyoruz. Fenerbahçe futbol takımı için artık söylenebilecek çok fazla bir şey yok. Hatta söylenebilecek hiçbir şey yok. Bu sene artık Fenerbahçe'nin e, olayı bitti. Ama basketbol takımı için tabii ki bir şeyler söyleyebiliriz. Euroleague şampiyonluğu hem ülkemizin e, adı duyulması hem de e, basketbol gelişimimiz ve imajımız açısından e, oldukça önemli. Bunu Avrupa'da e, futbolda başarma şansımız yok. Zaten görüyoruz yani Avrupa'ya giden futbol takımlarımızın e, tel tel döküldüklerini görüyoruz. O yüzden bu tarz branşlarda bari yüzümüzü güldüren Fenerbahçe Beko'yu ben tebrik ediyorum. Umarım yine yapacak oldukları transferlerle özellikle Koç Jasikevicius önderliğinde yine önümüzdeki senede Euroleague'in en önemli favorisi olacaklardır. Futbol takımına gelecek olursak Mourinho'nun rezil rüsva ettiği futbol takımından bahsetmek zaten gereksiz, diyecek söz yok. Hala maçtan sonra herif kendi egosunu okşuyor. Ya az biraz utanma olur bir insanda. Ee, yani tamam Ertuğrul hata yapmış olabilir ama onu atma yani Ertuğrul'u taraftarın önüne atma. Hala kalkıp da işte e, Türk takımlarının yedi senede yapamadığını ben işte yedi senede işte final oynayarak yaptım. Yapmış olabilirsin de bunun Fenerbahçe'ye hiçbir faydası yok. Yani sen geldiğinden beri işte sadece kendini övüyorsun, öz eleştiri yapmaktan uzaksın ve bu şekilde de antipatik oluyor yani Mourinho. Konya maçında ben bir sıfır aldım. Tabii ki Fenerbahçe kazanabilir ama sıfırı da deneyeceğim arkadaşlar. Galatasaray Başakşehir maçı. Şampiyon Galatasaray E, sezona taraftarı önünde veda ediyor. Geçtiğimiz hafta rotasyonlu kadroyla önemli isimleri yoktu ama Göztepe deplasmanında kazanmasını bildiler. E, bu maçta ben o kadar rotasyon e, olacağını düşünmüyorum. İşte Osimhen golle veda etmek ister, yani oynar diye düşünüyorum. Yani Muslera, Mertens, e, Osimhen son defa arenanın çimlerine basacak. Şampiyon olsa da galibiyetle bitirmek isteyecektir Galatasaray. O yüzden e, tek aldım arkadaşlar. Tek tercihim bir. Kasımpaşa Göztepe maçı. Göztepe'ye ne kadar güveniyoruz? Ee, Şöyle söyleyeyim, güvenmiyoruz. Göztepe sezonu bitireli çok oldu. Ya aylar önce Göztepe e, sezonu bitirdi. İlk yarıdaki performansını tabii ki ikinci yarı tamamen sürdürebilmesi zor. Yani kolay değil yani o kadar ilerlemek, çok fazla rotasyon olmadığı için e, o performansı sürdürmek kolay olmayacaktır ama e, yine de bu kadar kötü olmasını beklemiyorduk. İlk yarı performansı nerede? İkinci yarı performansı nerede? E, güvenmiyoruz ama ben Kasımpaşa'dan rotasyon beklediğim için bu maçta e, bir sıfır aldım arkadaşlar. Kasımpaşa biliyorsunuz Türkiye Kupası maçlarını komple genç takımla oynadı. Gençlerle çıktı. Son maç olmasından dolayı belki e, Burak Yılmaz iki üç tane genci Göztepe maçında e, ilk on bire yazabilir, araya serpiştirebilir. E tabii onlara bir güzellik yapabilir. E bunu Stoilov'dan da bekleyebiliriz tabii. Sezon boyu deplasmanda iki galibiyet alan Göztepe, ki bunlardan birisi Adana Demirspor maçı. Burada kazanmaları kolay olmayacaktır diye düşünüyorum. Kasımpaşa'da Da Costa Başakşehir'e transfer oldu. Onun da bu son maçı olacak. Bu maçtaki tercihim bir sıfır arkadaşlar. Kasımpaşa sahasında kaybetmez. Çaykur Rizespor Hatayspor maçı. Öyle böyle sonuç maçtır. Kaybetmeyen bir Hatayspor var. Yani son iki maçta dokuz gol attılar. üç maçları da kaybetmiyorlar. Rize deplasmanında bir sıfır alınabilir. Yani tek oynamak, Rizespor oynamak. Tamam, geçtiğimiz hafta Beşiktaş karşısında kazandılar ama Hatayspor'un da bir yapmış olduğu seri var. Yani adamlar her ne olursa olsun onlar da sezonu mağlup olarak kapatmak istemezler. Bir ortaya mücadele koyacaklardır. Rize'nin oynanma yüzdesi çok yüksek. Bu maçta bir sıfır ya da bir iki ile e, taktik amaçlı bir şeyler denenebilir eğer bütçeniz varsa. E, bir de tek kolonda kalmayın arkadaşlar. Ufak ufak bölün. Ben işte o şekilde yapıyorum. Mesela ben benim buradaki tercihim bir sıfır olacak. Ama e, diğer ufak ufak oynadığım kolonlarda işte e, bir ikiyi de deneyeceğim. Ya farklı kombinasyonlarda e, yapacağım. Burada bir sıfır aldım arkadaşlar. Samsunspor e, Kayserispor maçı. Samsun Trabzon deplasmanında kaybetmeyip Beşiktaş'ın da Rize'ye yenilmesiyle e, bir adım daha yaklaştı Avrupa Ligi'ne. Ama şöyle de bir durum var. E, Beşiktaş'ın yenip Samsun'un berabere kaldığı senaryoda ikili averajda Beşiktaş'ın arkasında kalıyor Samsunspor. Yani Kayseri'yi yenip ona buna bakmadan taraftarıyla beraber maç sonu kutlama yapmak isteyeceklerdir. Kayserispor'un can yakabilme potansiyelinin olduğunu biliyoruz zaten. Kayserispor'un Son aylardaki performansı ortada. Samsun'un yoğun baskısını eğer kırabilirlerse e, maç içinde kalacaktır Kayserispor. E, Samsun şehri bu maçı bekliyor arkadaşlar. Bilet fiyatları da uygun. Kale arkasına elli beş lira yapmışlar. Yani elli beş liraya e, memlekette ne alınabilir ki? Çok fazla bir şey alınamaz. O yüzden e, Süper Lig maçında elli beş lira gayet uygun ve dolu tribünler önünde oynanacak maç. Ben Samsun'a güvendim. Zorlu mücadelede e, tekten bir aldım arkadaşlar. Geldik Avrupa'ya. Paris Saint-Germain Inter maçındayız. Şampiyonlar Ligi final maçı. E, İtalya Süper Kupası ve İtalya Kupası'ndan sonra e, ligde elinden kaydı gitti Inter'in. Napoli'ye kaptırdılar şampiyonluğu. Yani o kadar şampiyon olma fırsatları vardı ki işte ligde iki üç hafta önce Arnautovic'in kaçırmış olduğu bir gol vardı. Kupada kötü Milan'a elenmeleri hayal kırıklığı oldu zaten. Elde kaldı artık e, Şampiyonlar Ligi. E, Şampiyonlar Ligi'ni alırlarsa e, unutulur mu? Yani tabii ki bence hepsi unutulur. Ne Milan'a işte kupada elenmişler. Ligi Napoli'ye vermişler. Ya bunların hepsi unutulur gider. Hepsinin üstüne e, sünger çekilir. Inter Paris Saint-Germain'e göre daha zorlu koşullarda geldi buraya. Hele ki yarı finalde bir Barcelona maçları var biliyorsunuz arkadaşlar. Uzun süre akıllardan çıkmayacaklardır. İyi geri dönüş yaptılar. Yani çok önemli e, mücadele, üst düzey mücadele sonunda. E, buraya geldiler. Ondan önce bir Bayern Münih maçları vardı. E, Paris Saint-Germain'in bence işte kanat organizasyonlarına Inter eğer karşılık veremezse e, bu maçta kesinlikle işi çok zor olacaktır. İşte Kvaratskhelia olsun, Barcola olsun, e, Doué gibi isimler çok hareketli olacaktır. O yüzden Inter'in kanat beklerinde bitiyor bence maç. Yani Dumfries ve e, Di Marco'ya çok büyük iş düşecek. Bu ikili son düdüğe kadar makine gibi olmak zorunda. Maçın kaderini bence bu ikilinin savunma ve hücum performansları belirler diye düşünüyorum. Paris Saint-Germain tabii ki bir tık favori gibi ama e, bence maçın uzama ihtimali de var. E, Ben o yüzden sıfır aldım arkadaşlar. Gönlüm Inter'den yana olsa da doksan dakikayı e, Inter'in önde bitirebilmesi zor gibi görünüyor. O yüzden e, risk aldım. Final maçının uzatmaya gidebileceğini düşündüğüm için e, tercih olarak sıfır dedim. Rostov C S K Moskova yine bir final maçı Rusya Kupası'nda C S K Moskova Rostov'la mücadele edecek. Uzak olduğumuz bir lig. Sizin için de öyle olduğunu düşünüyorum. Yani sadece C S K'ya baktığımızda senelerin Akinfeev'ini görüyoruz. Kalecisi C S K Moskova'nın. Yani C S K denince akla gelen ilk isim. Çocukluğumuzdan beri işte C S K kalesini kovalıyor. İşte çocukluğumuzun o zamanında işte Star T V'de yayınlanan Şampiyonlar Ligi maçlarında kalede Akinfeev vardı. C S K Moskova'da hala o var. Onun dışında Pjanic de oradaymış, C S K'daymış. Ya eski senelerini tabii ki aratıyor C S K. Ligi üçüncü sırada bitirmişler. E, ligde aralarındaki maçların e, birini Rostov kazanırken diğeri de berabere bitmiş. E, final maçı olması dolayısıyla ben yine beraberlik ihtimalini ele alarak e, tercih olarak sıfır iki dedim. Tamamen son maç performanslarına bakarak sıfır iki aldım arkadaşlar. C S K Moskova e, uzun süredir kaybetmiyor. E, yarı finalde de buraya gelirken e, Zenit'i elemişler. Kupayı alma ihtimalleri tabii ki C S K'nın daha yüksek. E, direkt iki alınabilir mi? E, Yani ligdeki performansına bakarsak Rostov'u yenememişler her iki maçta da. O yüzden ben sıfır iki aldım. sıfır ikiyi tercih ettim. Levante Eibar maçı. İspanya ikinci ligindeyiz. Levante her türlü e, La Liga'da. Artık çıktılar ama işte şampiyon mu olacaklar, ikinci mi olacaklar? Onun belirleneceği haftadayız. Bu maçı kaybetmediği her senaryoda şampiyon sıfatıyla sezonu bitirecekler. Kupayı kaldıracaklar. bir sıfır alınabilir ama ben bütçe nedeniyle bir aldım arkadaşlar. Biraz riske girdim. Levante galibiyetini bekleyeceğim. Yine İspanya ikinci Ligi Racing Santander Granada maçı. Kaybeden sezon başından beri kovaladığı La Liga hayallerine veda ediyor. İki takım da playoff için mücadele ediyor arkadaşlar. Racing Santander rakibine göre daha avantajlı. Onlara bu maçta beraberlik yarıyor. Sahasında altı maçtır kaybetmeyen bir Racing var. Granada kazanırsa playoff'a kalacak. Beraberlik durumunda bir üst sıradaki rakibi Almeria'nın kaybetmesini bekleyecek. Puan kaybı değil, yenilmesini bekleyecek ama Almeria da ligden düşmüş. Tenerife ile kendi sahasında oynuyor. Yani kazanmaktan başka şansı olmayan bir Granada görüyoruz. O yüzden tercih olarak bir iki aldım Granada e, Racing Santander maçında. Son iki maça geldik. İsveç'ten ilk maçımız Halmstad Djurgården maçı. İki takımın da lig başlangıcı kötüymüş abi. Yani baktım Halmstad kalesini gole kapatmakta zorlanıyor. Sonuç maçta on gol yemiş. Tamam işte bu üç maç arasında bir Elfsborg maçı var, Malmö maçı var. Ama sezon başından beri bir savunma sıkıntısı çektiği de ortada. Rakipleri Djurgården ise tam tersi. Onların da gol yolları tıkalı. on maçta sadece yedi gol atmışlar. Bu maçta ben kazanan çıkar diye düşünüyorum. Deplasman takımı kazanarak dönebilir. O yüzden tercih olarak bir ikiyi aldım arkadaşlar. Son maçımız Malmö Hacken maçı. Son iki yılın şampiyonu Malmö. Onlar da sezona iyi başlamayan takımlar arasında. Lider Miyabi ile arasında şimdiden sekiz puanlık bir fark oluşmuş. on iki maç sonunda beşinci sıraya konumlanmış Malmö. Malmö toparlayacaktır illaki. Bu böyle devam etmez ama Hacken de üç sezon öncesinin şampiyonu. Şimdi durumu hakkında bildiğimiz sadece istatistikler. Maçını izlememişiz, işte topçusunu bilmeyiz. Ben mecbur bir aldım. Malmö'nün seri yapması şart. Eğer artık iyice puan kaybetmeye başlarsa geri dönüşleri daha zor olacak. O yüzden tercih olarak bir aldım arkadaşlar. Maçlarımız bunlardı. Umarım başarılı olabiliriz. Geçtiğimiz haftaki önemli devirden sonra umarım biz de pastadan payımızı alabiliriz. Hepinize çok teşekkür ederim. Şans yanınızda olsun. Umarım yazdığınız gibi gelir. Tekrardan işte kanalımıza abone olmayanlar için abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca beğenileri unutmayalım arkadaşlar. Beğeni butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Yapmış olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.